Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. İkinci bölüm arkadaşlar. Devamı gelir demiş olmalıyım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben yeni bir şey biliyordum. Birinci bölümde göstermedim. Bilerek hızlı bitmesin diye. Şimdi bu arkadaş dışarı çıksın bir. Çıkıyor mu dayı? Çık. Çık. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar ölüyordum. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ilk bölümde şuradaki şeyde kalmıştık. Ben azıcık yeni şeyler öğrendim. Oradan aldım. Bakın buradaki silahı aldım. Şimdi elektroşokla ilgili size bir tane yeni bilgi vereceğim. Çocukların girmesi neden yasak? Yazık değil mi çocuklara? Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar küçük bir işim vardı. Şimdi arkadaşlar oraya ses yaptım. O oraya gitsin. Ben geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki bunu almıştım. Aldım hatta. Şimdi dışarı çıktı hatta onun gitmesini bekliyorum. Şunu gelip buraya aç. Gelince donsun. Benim işime gelir. Şimdi arkadaşlar bu gerçekten oyun hatası denilebilir. Geliyorsunuz buraya. Arkadaşlar mermiyi dolduruyorsunuz. Atıyorsunuz, böyle ses geliyor. Ve ittiriyorsunuz, kapı açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dondu. Şimdi biz bu kodu gireceğiz şuraya. Kapa kapıyı. Bu kodu buraya giriyoruz. 94 0.
9408'miş. 9408. Evet arkadaşlar, biz oraya geçince geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Burası da ikinci bölüm gördüğünüz gibi. Size buradaki her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Dark Riddle birazdan üstten aşağı doğru gelecek. Şimdi buradaki dolaplara bakalım. Belki bir şey çıkıyor diye hatırlıyorum. Derken tam buradan çıktı. Bir de mermiler olmasın. Arkadaşlar yanlışlıkla hep atıyorum ben. Markasında bir şey olabilir mi? Var. Giremiyorum. Arkadaşlar ben bir buraya girip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi dolapları lootlayalım. Buradan belki silah mermisi falan çıkar. Silah mermileri bitti çünkü. Bu ne ya? Arkadaşlar ilk defa görüyorum. Açacağım, işime yaramayacak büyük ihtimalle. Belki yarar diye orada kalsın. Şimdi ben buraları lootlamaya başlayayım. Bu büyük ihtimalle Dark Riddle olacak. Evet, Dark Riddle geldi arkadaşlar. Evet, mermilerimiz burada. Şimdi arkadaşlar ben bunun kodunu bulayım. Nereden bulduğumda size söylerim. Şimdi arkadaşlar bunun kodunun yerini hatırlıyorum. Şimdi ben bunu duraksattım. Bakın arkadaşlar orada yazıyor 5740. Şimdi Dark Riddle amca görmeden 5740. Şu an bende sadece bende 5740. Sizlerde başka olabilir. Arkadaşlar bug'a girdi, çok güzel. Şimdi buradaki robota görünmeden kodumuzu girelim. Evet arkadaşlar, kodu girdim. Arkadaşlar en son yanlışlıkla silah atmıştım. O silah ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum artık da. Arkadaşlar herhalde ben şu anlık biraz şanssızım. Yanlış girdim. Tam tersi deneyelim.
Evet, açıldı şimdi. Arkadaşlar bu yeşil kart ne işe yarıyor ki? Arkadaşlar burada kuvak var. Kuvak. Şimdi arkadaşlar bu Dark Riddle'a amcaya yakalanmamamız lazım. Şimdi arkadaşlar silah yok burada. Elektrik bağlantısı kesildi arkadaş. Şimdi arkadaşlar bunlar şeye yarayacak. Bizim alttaki bölüm değil, şu diğer bölüm. Görüyorsunuz. Şimdi geliyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Çevir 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 çevir. Kurbağa gitti arkadaşlar. Yazık oldu kurbağaya. Arkadaşlar şu an yanıma geliyor. Gel gel, sana küçük bir şekerli sürprizim var. Yok lan, gelmedi. Yok geliyor. Anladım ben bunu. Şimdi aldık. Arkadaşlar bunu buraya takıyoruz. Geleceğiz, takacağız da önce şuraya baktım, neyse burada bir şey yokmuş.
Şimdi bizim arkadaşlar en büyük işimiz bu. En önemli, bunsuz kaçamayacağız büyük ihtimalle. Evet, öyle. Bunu buraya takıyoruz. Küçük bir animasyonumuz var arkadaşlar. Buraya takacağız. Bir şey kalmadı. Sonra sizinle birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bunu biraz daha büyülü yaptık. Bunu mekanizma çalışmıyor diyor ya arkadaşlar. Burayı aşağı indirmeniz gerekiyor. Şimdi sizin işiniz buraya silahınızı elinize alın tabii, ne olur ne olmaz. Buradan alta gelip iniyorsunuz aşağı. Ben uçacağım arkadaşlar, uçtum. Şimdi burada bende yok burada Dark Riddle. Şimdi of, çok pis kasıyor. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıkıyoruz. Bunu direkt buraya vurup elinize bunu alıyorsunuz. Elinize silahınızı alın. Yok, atma. Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm, öleceğim. Şimdi bunu buraya yerleştiriyoruz. Buraya geliyoruz. Bu kartı yerleştiriyoruz. Arkadaşlar Dark Riddle geliyor. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye.